Herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Bugün de arkadaşlar çok güzel bir A Y T tarih denemesi bizi bekliyor. Haydi bakalım denememize hemen geçelim. Gelsin birinci sorumuz o halde. Bakın bize burada bir tarih şeridi verilmiş arkadaşlar. Bu tarih şeridinden hareketle yorum yapmamızı istiyor. Bakın. Yazının icadı, Kadeş Antlaşması, Milat, Kavimler Göçü, Malazgirt Savaşı, İstanbul'un fethi verilmiş tarih şeridinde. Bakalım öncüllere bakalım. bir. Kavimler Göçü ile Malazgirt Savaşı arasında altı yüz doksan altı yıl vardır. E bakalım teyit edelim, doğru mu bu bilgi? Arkadaşlar Malazgirt Savaşı kaç? bin yetmiş bir. Doğru mu? Evet. Kavimler Göçü kaç? üç yüz yetmiş beş. Evet, ikisini birbirinden çıkaralım ve aradaki farkı bulalım. Evet. Değerli arkadaşlar on birden beş çıktı altı. on altıdan yedi çıktı dokuz. dokuzdan üç çıktı altı. Gerçekten de birinci öncül doğru arkadaşlar. Gerçekten ikisi arasında altı yüz doksan altı yıl var. Doğru. Kadeş Antlaşması diyor on üçüncü yüzyılın birinci çeyreğinde imzalanmıştır. Aman arkadaşlar bakın buraya dikkat. Kadeş Antlaşması milattan önce bin iki yüz seksen, doğru mu? Bakın milatın bu tarafı. Yani milattan önce. Bakın buna dikkat etmezseniz bu soruyu yanlış yaparsınız. Aman dikkat. Çocuklar biliyorsunuz milattan önce e, yüz yılı yıla çevirirken ne yapıyorduk? Azalan bir sıralamayı takip ediyorduk değil mi? Buna göre e, yüz ve yetmiş beş, yani sonu sıfır ve yetmiş beş ile bitecek şekilde bu milattan önce e, birinci yüzyıl, birinci çeyrek, doğru mu? Birinci çeyrek olarak kabul edeceğiz bunu. Dolayısıyla gerçekten de e, milat, bakın yazının icadı demiyor da Kadeş Antlaşması ne diyor? bin iki yüz seksen diyor. Arkadaşlar seksen olduğuna göre gerçekten de şu aralıkta ve birinci çeyrekte yer aldığı kesinlikle doğru. Peki bin iki yüz seksen dediğine göre bakın bunu nasıl yapıyorduk? on üçten bir çıkartın on iki. Yanına iki sıfır koyun bin iki yüz. Gerçekten bin iki yüz yıllar on üçüncü yüzyıla tekabül ediyor. O zaman on üçüncü yüzyılın birinci çeyreği dediği için de bu bilgi tamamen doğru bir bilgi arkadaşlar. Güzel bir soru. Bakalım üçe bakalım. Kavimler Göçü dördüncü yüzyılın ikinci çeyreğinde gerçekleşmiştir. Bakın Kavimler Göçü üç yüz yetmiş beş değil mi bu tabloda? Evet. Değerli arkadaşlar dördüncü yüzyılda doğru. Lakin dördüncü yüzyılın üçüncü çeyreği olacak arkadaşlar değil mi? Bakın sıfır yirmi beş birinci çeyrek. yirmi beş elli ikinci çeyrek. elli yetmiş beş üçüncü çeyrek olacak. Burada ne diyor? dördüncü yüzyılın ikinci çeyreği. Yanlış. dördüncü yüzyılın üçüncü çeyreği olacaktır arkadaşlar. Bu ifade yanlış. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki olacaktır. Evet. Arkadaşlar bu tarz bir bu tarz bir soru bir ihtimal gelebilir. Evet, tarihin matematikle ilişkisi üzerinden sormuşlar. Evet. Geçelim ikinci sorumuza.
Bakın Kırgızlar Uygur Devleti'ne son vermiştir. Oğuzlar ilk madeni parayı basan Türk kavmidir. Avarlar Sasanilerle birlikte İstanbul'u kuşatmışlardır. Orta Asya Türk Devletleri ile ilgili yukarıda yapılan eşleşmelerden hangisi yanlıştır? Bakın Kırgızlar sekiz yüz kırk yılında Uygurları yıkmıştır. Doğru arkadaşlar. Evet, bu ifade doğru. Oğuzlar ilk madeni parayı basan Türk kavmidir. Yanlış. İlk madeni parayı basan adamlar arkadaşlar biliyorsunuz e, Köktürklerdir. Bu, yani doğru mu? Evet, Köktürkler. Ama kendi adına para bastıran ilk hükümdar deseydi Türgiş hükümdarı Baga Tarkan'dı. Aman dikkat. Ama bakın ilk madeni para derse aklımıza Göktürkler gelecek arkadaşlar. Ama kendi adına para bastıran ilk hükümdar derse o da Türgiş hükümdarı Baga Tarkan. Değil mi? Dikkat. Bakın burada açık açık veriyor. Madeni para diye hususi olarak belirtmiş. Avarlar Sasanilerle birlikte İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Hatta bir kere değil iki kere kuşatmışlardır arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. Lakin ikinci öncül yanlıştır. Cevabımız iki arkadaşlar. Evet, yani Bursa. Gelsin üçüncü sorumuz. Abbasiler Bizans'a karşı İslam devletini savunmak ve çıkan isyanların önüne geçebilmek amacıyla Avasım adında şehirleri kurarak bazı Türk topluluklarını bu şehirlere yerleştirmişlerdir. Buna göre Türk topluluklarının şehirlerinden hangilerine yerleştirildikleri söylenemez. Değerli arkadaşlar, biz Abbasilerin Irak'ta, yani bugünkü İran başkenti olan Bağdat'ta kurulduğunu biliyorsak o zaman bu avasımlara Türklerin nerelere yerleştirildiği konusunda bir fikrimiz çıkacaktır. Bakın adamların kuruldukları yer Bağdat. Yani bugünkü komşumuz Irak. Dolayısıyla Bağdat'a, Irak'a yakın bölgelerde Abbasiler avasımlar kurmuştur. Maksat buralarda güvenliği sağlamak. Bakın Maraş biliyorsunuz Bağdat'a uzak değildir, o kadar yakındır. Diyarbakır yine yakındır ama Edirne çok uzak ve üstelik Edirne Rumeli'de, batıda Bizans'ın elinde olan bir toprak arkadaşlar. Ve buralara bizim geçmemiz mümkün değil. Zaten Bizans'ın topraklarının içinde kalıyor. Sınır değil bu Edirne. Bizans'ın neredeyse ortasında kalıyor. Değil mi? Rumeli'de. Dolayısıyla Edirne gibi bir yere Türklerin yerleştirilmesi Abbasiler döneminde söz konusu olamaz. Cevabımız üç arkadaşlar. Yalnız üç. Evet. Güzel bir soruydu yine. Dördüncü soruya gelsin. Evet. Değerli arkadaşlar bakın bir tablo sorusu. Diyor ki ilk Türk İslam devletleri ile ilgili yukarıdaki eşleşmelerden hangisi yanlıştır? Memlükler aynı Calut Savaşı'nda Moğolları yenilgiye uğratmıştır. Bakın doğru. Moğolları yenen ilk ve tek Türk devleti kimdi? Memlüklerdi. Gazneliler Hindistan'a on yedi sefer düzenleyerek İslamiyet'i yaymışlardır. Doğru. Gazneli Mahmut Hindistan'a on yedi sefer düzenlemişti ve İslam'ı Hindistan'da yaymıştı. Türkiye Selçukları Malazgirt Savaşı ile diyor Bizans yenilgiye uğratmıştır. Yanlış. Malazgirt Savaşı'nı kazanan Büyük Selçuklularıdır. Sultan Alparslan. Türkiye Selçukluları değil.
Dörde bakalım. Büyük Selçuklular Bağdat Seferi ile Abbasileri Şii baskısından kurtarmıştır. Doğru. Hatta Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını alacak Tuğrul Bey bu sırada halife tarafından ödüllendirilecek. Eyyubiler bin yüz seksen yedi Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan almışlardır. E bu da doğru. Bundan dolayı da zaten üçüncü Haçlı Seferleri başlayacak. Arkadaşlar burada Türkiye Selçukluları değil Büyük Selçuklular olacak. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Cevabımız üç. Yani C şıkkı arkadaşlar. Evet. Gelsin beşinci sorumuz. Bakın aşağıda Türk İslam devletlerinde yer alan bazı divanların görevleri verilmiş. İç dış yazışmalardan sorumlu divan, orduyla ilgili divan, devletin mali işlerinin yürütüldüğü divan, arazi defterlerindeki has ve dirliklerle ilgili kararları düzenleyen divandır. Bakın devletin iç ve dış yazışmalarından sorumlu divan, divanı inşadır arkadaşlar. Evet, divanı inşa. O zaman bir divan inşa ile başlayacak. O zaman A şıkkını bir eleyin. Doğru mu gençler? B şıkkını bir eleyin. C şıkkını bir eleyin. Cevabımız ya Denizli ya Edirne. Bakalım. Ordunun ihtiyaçlarına cevap veren ordu ile ilgili askeri divan, Divanı Arz arkadaşlar. Arz divanı. Emir Arz da başkanıdır zaten. Evet. İkinci öncül Divanı Arz olacak. Evet, zaten cevabımız çıktı arkadaşlar. Ama yine de bunların hepsini açıklayıverelim. Devletin mali işlerinin yürütüldüğü divan, Divanı İstifa Divanı'dır arkadaşlar. Başkanı da müstevfidir bu arada. Ve bu da çok gelir. Bakın A Y T'de bu tarz bir soru karşınıza gelebilir. Arazi kayıtlarını tutan, toprakların dağıtımından sorumlu divan da Divanı Pervane Divanı'dır arkadaşlar. Başkanı da pervanecidir. Bizden söylemesi bu tarz bir soru A Y T'de karşınıza gelebilir. Dolayısıyla cevabımızın açık bir şekilde arkadaşlar Edirne olduğu ortaya çıkmıştır. Cevap Edirne. Evet. Gelsin altıncı sorumuz. Bakın tarih öğretmeni Emre Bey öğrencilerinden İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçları hakkında birer örnek vermelerini istiyor. Bu öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiştir? Bakın arkadaşlar burada doğru cevabı direkt verelim. İdil öğrencimiz ne diyor? Feodalite yıkılmış, merkezi krallıklar güçlenmiştir. Bu İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından sonuçlarıdır. Evrensel sonucuna örnektir. Türk tarihi açısından bir sonuç değildir bu. Bu sonuç dünyayı etkileyen bir sonuçtur. Dolayısıyla bu ifade burada yanlış arkadaşlar. Diğer öğrencilerin verdiği cevaplar doğrudur. Kontrol ettiğimiz zaman cevabımız İdil olacak. Feodalitenin yıkılma sürecine girmesi, krallıkların güçlenmesi evrensel bir sonuçtur. Dünya tarihi açısından bir sonuçtur arkadaşlar diyelim. Gelsin yedinci sorumuz. Orta Çağ'da Batı toplum düzenine feodalite adı verilmiştir. Dışa kapalı, içe dönük bu yapıda ürünler içeride üretilip içeride tüketilmektedir. Feodal yapılarda gücün temeli topraktır ve krallar yönetim güçlerini mecburen bu toprak sahipleriyle paylaşmak durumunda kalmışlardır.
Yalnızca bu bilgiye göre doğrudan pazara yönelik üretimin yapılması. Arkadaşlar doğrudan pazara üret yani doğrudan pazara yönelik üretimin yapılması demek aracısız doğrudan ürünlerin halkla buluşturulmasıdır. Peki burada bununla ilgili bir ifade var mı? Aracı diyor mu? Doğrudan pazara sunulmuştur, ürünler satılmıştır diyor mu? Demiyor. Dolayısıyla bu bilgi yanlış. Gitti. Gösteremez dediği için bunu alacağız. Evet. Dinin toplumsal değişmenin önem, önünde önemli bir engel olması. Peki yukarıda dinden bahsediyor mu arkadaşlar? Diyor mu? Kilise, papalık, skolastik düşünce bu tarz bir ifade var mı? Yok. E, bu da çıkmıyor buradan. Siyasal birliğin parçalanması. Evet doğru, bakın bir tarafta krallar var, bir tarafta feodal beyler var. Ne diyor bakın? Krallar diyor güçlerini toprak sahipleriyle paylaşmak zorundadır diyor. Yani gerçekten siyasal birlik yok. Bu ifade doğru bir ifade. Bu bilgiye göre ulaşılabilir. Dolayısıyla bize neyi soruyor? Gösterilemez yani ulaşılamaz diyor. O zaman cevabımızın bir ve iki olduğu açıktır arkadaşlar. Yani Denizli. Evet. Gelsin sekizinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nde merkeze uzak eyaletler yani Salyaneli eyaletler. Trablusgarp, Tunus, Yemen, Bağdat, Mısır, Cezayir ve Habeş gibi eyaletlerdir. Kanuni Sultan Süleyman döneminde oluşturulan bu eyaletlerde gelirler iltizam sistemine göre toplanmıştır. Hangisi diyor iltizam sisteminin uygulanmasının nedenlerinden biri olarak gösterilemez? Bakın çok basit. Salyaneli eyaletler merkeze çok uzak eyaletlerdir. Tımar sisteminin uygulanmadığı, iltizam sisteminin uygulandığı eyaletlerdir. Bakalım iltizamın uygulanma nedenlerinden değildir. Ulaşımın zor olması doğru. Gerçekten merkeze çok uzaklar. Sınırlar çok geniş. Bu nedenle de zaten ulaşım zor. Denetim zor çünkü gerçekten arkadaşlar hani gözden ırak olan gönülden de ırak olur derler. Çok uzak. Yani İstanbul nerede? Trablusgarp nerede? İstanbul nerede? Fas, Cezayir, Tunus nerede? Doğru. Bu bilgi de doğru. Devlet hazinesine doğrudan gelir sağlaması kesinlikle iltizam dediğimiz şey devlet gelirlerinin nakit bedel karşılığında ihaleyle kişilere üç yıllığına verilmesiydi. Bakın iltizam sisteminin en büyük olumlu yönü devletin nakit ihtiyacını karşılamasıydı. Çünkü gelirleri biz nakit bedel karşılığında veriyorduk. Hazineye sıcak para giriyordu. Bu da doğru. Yalnız iltizam sistemiyle bölgede ticaretin gelişmiş olmasının hiçbir alakası yok arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Evet. Gelsin dokuzuncu sorumuz. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Prus, Prut Antlaşması'nın diyor. bir. Rusya İstanbul'da elçi bulundurmayacak. Bakın bizim için olumlu bir şey. İç işlerimize karışmasını engelliyoruz. İsveç Kralı Demirbaş Charles ülkesine serbestçe dönebilecek. Osmanlı-İsveç ilişkileri çok olumlu başlamıştır. Üçe bakalım. Rusya Lehistan'ın içlerine karışmayacak. Evet, bu da yine siyasi yönden üstünlüğümüzü gösteriyor. Maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin uluslararası politikada sözü geçen bir devlet statüsünde olduğuna kanıttır? Üçü de kanıttır. Hatta bilirsiniz arkadaşlar, hatırlayın. Prut Antlaşması'yla Osmanlı Devleti kaybettiği yerleri geri alma umudunu yeşertmişti. Hayallerimiz yeniden yeşermişti değil mi? Dolayısıyla bunların üçü de mantıklı arkadaşlar. Cevap bir iki üç olacaktır. Yani Edirne seçeneği olacaktır. Evet.
onuncu ve son sorumuza geçelim. Birinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on iki yılında yapılmış. Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan'ın Rusya'nın da kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti'ne karşı başlatmış oldukları bir savaştır. Bakın hangisi diyor Birinci Balkan Savaşı'nın nedenlerinden biri değildir. Panslavizm var. Bütün Slavları tek bir çatı altında toplama politikası. Rusya'nın aktif bir şekilde uyguladığı politika. B şıkkı bir dursun. Sömürgecilik yarışı var arkadaşlar. Balkan milletleri sınırlarını genişletmek için Osmanlı'ya hücum edecekler. Osmanlı'nın Balkanlardan atılmak istenmesi hem Rusya'nın hem Balkan devletlerinin amacıdır. Osmanlı Devleti'nin siyasi yönden zayıf durumda bulunması. Biz bu dönemde Trablusgarp Savaşı'nda İtalya ile savaşıyoruz ve zor durumdayız. Adamlar bizim zor durumumuzdan istifade etmişler arkadaşlar. Lakin Reval görüşmeleriyle, yani diğer adıyla Tallinn Reval görüşmeleriyle bin dokuz yüz yedi yılında Rusya ile Fransa arasında yapılmıştır ve Osmanlı'nın toprakları burada paylaşılmıştır. Arkadaşlar Reval görüşmeleriyle Birinci Balkan Savaşı'nın hiçbir alakası yok. Bakın Balkan Savaşları bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç, Reval görüşmeleri bundan beş yıl önce bin dokuz yüz yedi yılında Rusya ile Fransa arasında yapılmış. Dolayısıyla Reval görüşmeleri Balkan Savaşı'nın bir nedeni olamaz arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Evet. Böylelikle bugünkü A Y T denememizin de sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.